Ha.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us parkur oyunu oynayacağız.
Kaba ücretler var. Tarife değişikliği sonrası ilk faturanız özel eski ve yeni tarifinize kullanılan gün kadar ücretli kullanım haklarınız biri biterse tam ücretli toplam aylık tarife ücreti olarak faturanıza yansısa sonraki ay sadece yeni
Hadi başlayalım. Birinci bölümdeyim. Level bir. Level birdeyim. Hmm. Evet arkadaşlar,
sadece
Sinancan maske tak tak. Ağzına Sinan Sinan.
ilerliyoruz. Vıp vıp vıp
Nereye okuyorsun?
ha, yeni tarife ücreti alınır.
vıp.
Değerli prima müşterimiz üç fatura dönemi boyunca değerli prima müşterimiz üç ay fatura dönemi boyunca
Korona da öğreteyim.
Evet.
kullanabileceğiniz aylık otuz G B cepte internet mobil hattınıza tamamlandı.
Şimdi beşinci bölüme geliyoruz herhalde. Yok, dört. Evet, beş.
İnternet haklarınız bittiğinizde tarifiniz internet kullanım özellikleri geçerli olacaktır.
Tamam şimdi şeye bas. Bir ortaya bas. Döndür bana telefonu.
Güzel güzel. Hızlı hızlı geçiyorum.
Ee, gel yanıma. Uzaklaş lan korona mı?
Yedinci bölüme geldik.
Evet. Ezan şeyinin yanındaki ezan şeyinin. Ha.
Biz de düştük.
O nereye işaret?
Öldük.
Lobi. Tamam değil. Nereye? Okudu mu?
Evet. sekiz bölüm.
Ne diyor?
sekizinci bölümdeyim. Level sekizdeyim.
Ne diyor? Oku oku.
Level sekiz.
Ne diyor? Ne diyor? Her ay ne diyor? Şöyle oku kardeşim. Aşağı doğru indir bak.
Yanımda bırakın. Üst kattayız ve yeni bir bölüm yapıyoruz.
Sonra bakalım.
Oh.
Kalk bakayım.
Arkadaşlar bu kızlar abim.
Ha dur kalkma, ben namaz kılayım.
He tamam, kalkmıyorum, namaz sıcakmış.
Ne?
Namazdan sonra kalkarız.
Ne?
Hmm.
Korona lila.
Arkadaşlar ya maalesef bu sene korona çıktığı için veya diğer sene çıktı.
Arkadaşlar. Abone ağaçlar dikmiyor bir türlü.
Bu korona yazın çıktı.
Ağaç ağaç.
Evet evet yazın, yazın çıktı.
Video yapamadım.
Abim yazdan beri hep diyor koronaliler.
Yani yok be parayı kardeşim. Önemli olan şu an para şey.
Herkese diyor.
Meşgul düşüyorsun, at düşüyorsun.
Oo. Abim de girelim diye yapıyor işte.
Sabah köründe mi arasam? Çıkacak.
Sabahtan aramaya başlamayın. Hayır Allah.
Arkadaşlar yaza bu korona bitecek. İnşallah, emin konuşmuyorum. Öyle belirtiler gösteriyor. İnşallah biter yaza. Aa düştük. Ha ha ha, burası çok zor ama. Oy gülüm oyna. Bak, bak arkadaşlar. Oha geçtim arkadaşlar. Oraya değmesek olmuyor sanki. Değmesek olmuyor. Değmesek olmuyor. Yok arkadaşlar, yanlış söyledim. Oraya değsek ne olur ki yani, ne olur? İnsan sinir hastası etmeyin oğlum. Woo! Aa, sonunda geçtik. Ve öldük. He, yazık sana. Vuş vuş vuş. Oy gülüm. on altıncı bölümdeyiz. Yani çok fazla bölümde değiliz. Bu elli sekiz bölüm falanlı. Çünkü ben bunu daha önce oynadım arkadaşlar. Hmm, gülüm oyna. Hmm. Aa, bu çocuk beni mi bekliyor? Biz de onu bekleyelim arkadaşlar. Biz de onu bekleyelim. Hadi dönelim. Zıplayalım. Çocuk yok arkadaşlar. Hı.
Aya, ayağımdan ay, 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 ay.
Bakın beni bekliyormuş. Koş koş koş. Hadi.
Acayip güzel sesim var ya. Siz beni kıskanıyor.
Abişim. Abişim.
Ha.
Sen yine kendini övmekle meşgulsün. Ben de video çekmekle.
Ben kendimi ben millet.
Arkadaşlar abim yine kendini övmekle meşgul.
Hayır, ben kendimi
Kendini övüyor hep. Ya diyor ki ne kadar güzel sesim var.
Zehalo. Bak benim güzel sesim.
Ben çok yakışıklıyım.
Kendimi övüyor mu?
Kıskanıyorsunuz. Hep böyle arkadaşlar.
Ya bırak bırak. Senin arkadaşların da öküz müdür nedir?
Evet arkadaşlar. Uh, öldürdü kız beni.
İyi bok yiyor.
Aa, ben arkadaşı beklemedim.
Zehalo.
Öyle ilerliyoruz biz.
Kalemim kaşıkın bolulu.
Çocuğu beklemeden. Çocuk bizi beklemiş.
Güzel güzel sesi var. Yat uyu, yat uyu. E yat uyu. Bütün odalar boş, kendine gelir.
Arkadaşlar gelmedi, öldü. Ve o yüzden biz onu... Aa, o da bizi burada bekliyormuş. Geçmiş, ben dalmışım. Ben gidecek zannettim. Çocuğum <laughs> beni öldüreceksin. Ben seni bekliyor olacağım. Umarım bu videoyu izliyorsundur. Ben yukarıda seni bekliyor olacağım. Gel bakalım. Yok, bekliyor olmayacağım. Sen de geliyorsun çünkü. Oy gülüm oyna gülüm. Hadi bakalım gel dostum buradan. Buradan buradan. Lan öyle öleceksin. Hadi. Hadi. Ha gayret. Ha gayret. Hadi. Bekliyor olacağım seni. Ay çocuk beni bekliyor. Geldi. Burada sarı, mavi, yok sarı, kırmızı, yeşil. Kız geçsin. Şu sarı saçlı kız geçsin arkadaşlar. Gel gel dostum gel. Aa düştük. İnşallah beni bekliyordur. Ben onu bekledim çünkü.
Evet, bakalım bekliyor mu? Beklememiş. Gitmiş. O yüzden ben onu beklemiyorum. Ve geçiyorum. Aa, bak bana gösteriyor. Bana gösteriyor Michael. Neredesin be? Bak o ta oradaymış. Ben diyorum o gittim bir anda önden. E sen ne arkadaşlar, bu ne yapıyor anlamadım. Gel. Ay düştük. Lan sen beni beklemiyor mu? Ha, bekliyormuş. Hadi. Hadi be gayret. Burada da düşmeyelim.
Nurdan biraz daha makarna verin.
Aa, gidiyoruz.
Niye?
Geliyor musun? Ee, bu gelmiyor. Nerede bu? Arkadaşlar yok. Düştü galiba. Oradaymış. Onu burada bekliyor olacağım dedim. Geliyordu. Geldi. iPhone telefon. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Bu parkuru komple bitireceğim. Aa arkadaşlar bitiyor. Ben de iki üç kat daha var. Hemen şu imzaya kocaman büyük yere gidiyoruz. Bekliyoruz hala. O bizi bekledi, biz de onu bekleyelim değil mi arkadaşlar?
Hemen ona bir istek gönderelim. Ya, çocuk. Çocuk gidiyor. Arkadaşlar ne oldu? Evet, bizi beklememiş. Biz de onu beklemeden ilerliyoruz.
Gel bu oyuncaklarını dededen sonra bir topla.
Arkadaşlar kamera dönmüyor. Bu şey dönmüş. Ha, o dedi biz orada buluşalım. Telefon gitti. Yine. Arkadaşlar o yüzden buradaki şeyleri siliyorum. Telefon gitti. Aa arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok uzaktandı. Ve geçtik. Kızgın olduk. Bu saçı alıyorum. Güzel bir kız alıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz.